Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu videoda ComfyUI arayüzü için hazırlamış olduğum workflow'u sizinle paylaşacağım ve nasıl kullanmanız gerektiği ile alakalı bilgiler vereceğim. Daha önceden kanalımda ComfyUI kurulumu ile alakalı videomda sizinle paylaşmış olduğum workflow'u biraz daha geliştirdim. Eklemeler yaptım. Ayrıca ComfyUI ve ComfyUI Manager'ın nasıl kurulduğu ile alakalı o videoda bilgiler paylaşmıştım. O videoya bakıp bu kurulumları gerçekleştirip bu videoya tekrar dönebilirsiniz. Yeni workflow'umuz, yani buna V iki diyorum ben, diğer versiyona göre yenilikler içeriyor. Bunlar S D X L Styler, PromptSaver, I P Adapter, daha fazla ControlNet modülü ve ekstradan Ultimate S D Upscaler'a sahip. Öncekinde daha farklı bir upscale yöntemi vardı. Arkadaşlar, bu tür videolar hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenerek bunu gösterebilirsiniz. Ve ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarak sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi kullanımına geçelim. Arkadaşlar, öncelikle videonun açıklama kısmına bırakacağım linkten JSON dosyasını indirebilirsiniz. Bunu direkt tutup ComfyUI'da üzerine sürüklediğinizde karşınıza böyle bir workflow gelecek. Ama bu workflow'da bazı yerler kırmızı olacak. Bu şu anlama geliyor. Burada olup da sizin ComfyUI arayüzünüzde olmayan custom node'lar var demek oluyor. Bu alanlar kırmızı gözükecek ve kullanılamıyor olacak. Bunun için ComfyUI Manager kurulu olması gerekiyor. Bununla alakalı kanalımdaki ComfyUI Manager'da kurduğum ComfyUI kurulum videosuna geri dönüp bakabilirsiniz. İlk yapmanız gereken iş, workflow'u attıktan sonra Manager'a gelip Install Missing Custom Nodes demeniz. Ardından burada seçenekler çıkacak. Tabii şimdi bende hepsi olduğu için çıkmıyor. Bunları tıklayıp Install deyip ardından Restart atmanız ve tekrardan açmanız gerekiyor. Ben ayrıca bu workflow'da node kısmı oluşturdum. Bu node kısmı bazı bilgileri içeriyor. Bunlar I P adaptör modellerini nereye atabileceğiniz, Clip Vision modelini nereden indirip nereye atabileceğiniz gibi gibi. Zaten hali hazırda ControlNet modellerini nereye atacağınızla alakalı ben o videomda bahsetmiştim. O videoya dönüp bakabilirsiniz. Ayrıyeten Upscaler'la alakalı da kanalımda bir video var. Nereden indirebileceğinizle alakalı. O videoya da dönüp bakabilirsiniz. Çünkü Upscale kullanmak için upscale modeline ihtiyacınız var. Şimdi öncelikle V bir versiyonundan şöyle bir farka sahip. ComfyUI normalde kendi içindeki oluşturduğu görsellere promptu kaydetmiyor. Promptla birlikte daha doğrusu metadatasını kaydetmiyor. Ben bunun için PromptSaver adında bir özel bir custom node kullandım. Bu otomatik olarak install missing custom nodes dediğinizde kurulacaktır. Yani bu şu anlama geliyor. Görseli kaydederken özel bir kayıt nodu var. Buradaki bilgiler herhangi bir noda bağlı değil gibi gözüküyor. Ama merak etmeyin, bağlı. Bunun için de ayrı bir custom node kullanıyorum. Use everywhere olması lazım. Tam hatırlayamadım şimdi. Bu şu işe yarıyor. Buradaki bağlantıları, yani anything everywhere ya da prompts everywhere gibi custom node'lar içeriyor.
Oraya bağladığınızda başka bir yerde kablo bağlamadan, yani düğüm bağlamadan kullanmanıza yarıyor. Yani o yüzden burada sıradan bir loader sistemi kullanmak yerine biraz daha fazla loader kullanıyorum. Çünkü prompt kaydetmek için böyle yapmamız gerekiyor. KSampler'da da tabii ufak tefek farklar var o yüzden. Şimdi kullanım senaryosunda checkpoint, checkpoint selector kısmından modelinizi seçin. Ardından clip skip ayarınızı seçebilirsiniz. Ardından sampler, scheduler, steps, C F G gibi ayarlar içeriyor. Seed Generator'ı buradan ayarlayın. Ama ayrıca KSampler'ın içerisinde de var. Buradaki aslında sadece seed'in ne olduğunu tutuyor. Ayarlamak için değil. Buradan ayarlayın yani Seed Generator kısmında. Burada ComfyRoll Aspect Ratio var ama açıkçası bunu koyma nedenim buradan direkt en boy oranını seçmenizden ziyade en boy oranını görmeniz, hangi çözünürlüğü desteklediğini görebilmeniz. Yani burayı değiştirdiğinizde aslında yukarısı değişmiyor. Yine de en boy değerlerini sizin girmeniz gerekiyor. Ayrıca batch size'ı da buradan ayarlıyorsunuz. Bir altında Load Clip Vision var. Bu I P adaptör kullanmak için gerekiyor. Bununla alakalı not kısmında Clip Vision'ı nereden indirip nereye atacağınızı bahsediyorum. Yönlendirmeleri takip ederseniz kurabilirsiniz. Buradaki her bir loader everywhere node'larına bağlanıyor. Bunların isimlerini ben değiştirdim. Yaptığı şey ise şu. Örneğin model buraya bağlanıyor diye düşünün. Bu modeli herhangi bir yerde kullanabiliyorsunuz. Örneğin I P adaptöre geldiğini varsayalım. Hatta I P adaptörden önce buradaki LoRa loader'a geliyor. LoRa'larla birleşiyor. Ardından I P adaptöre geliyor. Diyeceksiniz peki o zaman buradaki checkpoint modele neden LoRa bağlı? Çünkü eğer buradaki LoRa'yı buraya bağlamasaydım direkt buraya gö- gönderecekti ve LoRa'ları kullanamayacaktık. Yani o yüzden bazı yerlerde de düğüm kullanmanız gerekiyor. Ardından en son I P adaptörden de geçtikten sonra ki iki tane I P adaptörü ben yeterli buldum. Bir tanesi stil için, bir tanesi surat için kullanabilirsiniz ya da iki, tane, iki farklı stil ekleyebilirsiniz. Ya da bu senaryoyu, yani bu üç node'u tekrar edip bir tur daha bağlayıp en son modelden çıkıp KSampler'a tekrar bağlayabilirsiniz. Bu sayede fazladan I P adaptörü kullanabilirsiniz. Aynı V birdeki gibi ControlNet'e sahip. Bunda seçenekler biraz daha fazla. Her biri için kullanma, yani kullanmak istemiyorsanız açıkçası ControlNet'e buradan kapatabilirsiniz. Ama kapatmanızı çok da önermiyorum. Bence bu node'ları açık bırakın. Zaten bir saniyelik işlem yapıyor. Ama yine de buradan kapatabilirsiniz. Bunu yaptığınızda pozitif node, negatif node Otomatik olarak bağlanmayabilir. Use Everywhere Custom node'u çalışmayabilir. O yüzden açık bırakmanız sizin için daha iyi olacaktır. Aynı V birdeki gibi text to image, yani yazıdan görsele ya da image to image, görselden görsele. Yani bu görselden görsele dediğime bakmayın. Görsel artı prompt'tan görsele yapabiliyorsunuz. Bunun için buradaki switch'i kullanmanız gerekiyor. Text to image mi kullanacaksınız yoksa image to image mi kullanacaksınız diye. Bunlar ise latent'ını direkt birisi text to image kısmı buradan alıyor. Gördüğünüz üzere. Buradaki latent everywhere'e bağlı. Diğeri ise image to image kısmı ise buraya bağlı. Burada image to image diye. Prompt Styler'a gelelim. Prompt Styler, promptunuzu girdiğinizde ayrıyeten stil istiyorsanız ki buradan değiştirebilirsiniz. İstediğiniz stile, ki içinde oldukça fazla stil var. Buradan seçiyorsunuz. Bunlar otomatik olarak zaten işleniyor. Kanalımda zaten bunlarla alakalı farklı farklı videolarda bahsetmiştim. Yani tüm videolar aslında paket halinde diyebilirim. En son görseliniz oluştuğunda buraya geliyor. Bu switch ise image girdisini, yani en son işlenmiş görüntüyü upscale edip etmeyeceğinizin kararını vermenize yarıyor. Yapmaması için biri, yapması için ikiyi seçmeniz gerekiyor. Biri yaparsanız direkt yukarıya geliyor. Yukarıda ise kaydediyor promptuyla birlikte. Hatta size bir tane de preview bıraktım. Yine aynı şekilde aşağıda da var. Ama aşağıya gelirse ise Ultimate S D Upscale node'una geliyor ve burada upscale ediyor. Burada upscale by ayarını değiştirerek ne kadar büyüteceğinizi, ne kadar daha fazla çözünürlük istediğinizi seçebilirsiniz. Burada da aynı şekilde Save Image kısmına geliyor. Yani promptunuzu kaydedebiliyorsunuz. Play Sound ile alakalı da buraya bir not bıraktım. Prompt bitince, hatta bunu da pinleyelim. Prompt bitince de, daha doğrusu tüm süreç bitince Play Sound çalıyor. Yani bir ses bildirimi alıyorsunuz. Bu arada ControlNet ile alakalı şunu söyleyeyim. Her bir alanı, mesela bu Canny Edge, Canny Edge bire bağlı. O zaman birinci kısmı Canny olarak seçin. İkinci kısım D W, D W Pose, yani Open Pose. İkinciyi Open Pose olarak seçin. İstediğinizi her biri için on off yapabilirsiniz. Ama hepsini kapatmak istiyorsanız da yukarıyı off yapabilirsiniz. Ayrıca ben bir önceki videomda ComfyUI için reaktörden bahsetmiştim. Bunda neden reaktörü eklemediğimi söyleyeyim. Reaktör herkes için düzgün çalışmayabiliyor. Kurulumuyla alakalı sıkıntı çek- çeken arkadaşlarımız olabiliyor. Ama reaktörü yine de kullanmak istiyorsanız buradaki en son KSampler'daki image çıktısını alıp normal aynı reaktör videomdaki gibi reaktöre bağlayabilirsiniz. Hatta burada direkt çıkacaktır. Reaktör face swap diye. Tabi input image, source image diye ayrı ayrı bağlamanız gerekiyor. En son buradaki image çıktısını buraya bağlayacaksınız. Tek fark bu. Bunu siliyorum ben. Yani reaktörde bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben face swap'ı kasıtlı olarak bu workflow'a dahil etmedim. Çünkü sorun yaşayan arkadaşlarımız olabiliyor. Şimdi gelin ben halihazırda içinde bıraktığım promptu bir göstereyim. Örneğin bu arada S D X Large prompter bu, yani prompt styler. Ee, yani ona göre kullanmanız lazım. Örneğin, örneğin bin yirmi dörde bin yirmi dört promptla birlikte bir görsel bastıralım. En son text to image'da bırakmıştık. Direkt Queue prompt dedim. Öncelikle Clip Vision Loader modeli yüklüyor. Checkpoint Loader da muhtemelen devreye girecek. Her bir ControlNet burada görsel basacak. Example dediği kendi içinde halihazırda gelen resim. Bunları yükleyecektir. Merak etmeyin. Sadece bir kere yapacak. İsterseniz bunu silebilirsiniz. Sonra tekrar workflow atıp kullanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere KSampler'a geldi. Her bir düğümün etrafı parlıyor. Bu use everywhere sayesinde oluyor. Yani başka bir yerden input alıyor demek oluyor bu. Yani girdi. İlk kullanımında biraz yavaş çalışacaktır. Merak etmeyin. Bir sonraki Queue prompt dediğinizde daha hızlı yapacak. Workflow ile alakalı sorularınızı yorumlara bekliyorum. Evet, sesi de duydunuz. Bu görseli bastım demek oluyor. Biz en son buradaki switch'i birde bıraktık. Yani upscale yapma dedik. Ve bize bu promptu kaydetti. Arkadaşlar, normalde ComfyUI'da herhangi bir görsel ürettiğinizde promptu kaydetmediğinden Civitai'ye attığınızda Missing Generation Data der. Şimdi buradan aldığımız çıktıyı Civitai'ye atalım bakalım. Promptumuzu kaydetmiş mi? Gördüğünüz üzere Generation Data yanında tiki var. Resource, yani hangi modeli kullandığını da biliyor. Hatta tıklayalım. Ama bunu da açıkçası söylemem gerekiyor. Bir eksiklik de geliyor. C F G scale'i ve sampler'ı düzgün işleyemiyor. Ya da her zaman düzgün işlemiyor diyeyim. Bazen yani daha önceden düzgün işlediğine de denk geldim. Bunları elle manuel olarak girmeniz gerekiyor. C F G scale, yani buradaki ismiyle guidance scale'i biz bu resim için iki, sampler'ı ise D P M plus plus S D E Karras yapmıştık. Bunları manuel olarak girmeniz gerekebiliyor ama promptu gayet düzgün kaydediyor. Negatifine de pozitifine de, hatta seed'ini de steps'ini de gayet düzgün şekilde aldı. Hatta resource'u da Turbo Vision'da gayet aldı. Yani açıkçası bunun PromptSaver node'unu biraz daha geliştirmeleri gerekiyor.
Şimdi bir tane de aynı senaryoda başka bir görsel üretelim. Çünkü yine randomized'ı. Bu sefer bir de bizim için upscale etsin. Bu arada az önce birdeyken buradaki image kırmızı yanıyor. Çünkü burayı kullanmadığı için. Ben böyle bir bilgi almadım demek bu. Şimdi iki yaptığımız için orası alacak ama burası almayacak. Şimdi tekrardan Q-prompt dedim. Yeni bir görsel üretecek bizim için. Hatta bu görsel biraz daha, yani KSampler kısmında biraz daha kısa sürecek. Ama bir de ekstradan upscale edecek. Hatta buradan da bakabiliriz. Gördüğünüz üzere stepler çok daha hızlı ilerliyor. Şimdi buradaki switch'ten geçip Ultimate S D Upscale'e geldi ve upscale ediliyor. En son promptumuz bittiğinde yine play sound çalacak. Evet, gördüğünüz üzere farklı bir random seed'i bizim için bastırdı. Ve bunu bizim için şu an save image metadata ile birlikte kaydediyor. Yani prompt ile birlikte kaydediyor. Bu seferki görselimiz iki kat çözünürlükte, yani Ultimate S D Upscale ile birlikte yapıldı. Çok daha fazla detay içeriyor. Bu inverse switch bu şekilde kullan-, kullanılabiliyor. Videonun sonuna geldik. Umarım workflow beğenirsiniz. Ee, bu workflow V iki ilerleyen zamanlarda daha da geliştirilecek. Çok daha iyi versiyonları gelebilir. Aklımda hala birkaç fikir var. Ama genel kullanıma hitap eden bir workflow. İşinizi ben bayağı bir göreceğini düşünüyorum. Özellikle ComfyUI kullanımıyla alakalı çekinenler için bence çok ideal bir workflow oldu. Şimdi yakın zamanda Instant I D isimli bir ControlNet modeli daha çıktı. Onunla alakalı da video çekmeyi düşünüyorum. Belki sonra düzgün bir custom node'u yapılırsa, yani şu anda da custom node yapıldı ama official olarak desteklenmiyor. O yüzden node'larla bağlarken sıkıntı çıkarabiliyor. O yüzden bu workflow'a dahil etmedim. Muhtemelen V üçe dahil ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenerek bunu gösterebilirsiniz. Ayrıca Stable Diffusion içerikleri hoşunuza gidiyorsa kanala abone olarak, bildirimleri açarak sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.